Ezip öğütmekteydi. Burada aynı dosyanın içinde yine özellikle beni ilişkilendirmek isteyen de emniyetin ve adaletin içinde yuvalanmış, FETÖ'nün tedrisatından geçmiş, sözüm ona devlet görevlileriydi. Bu davanın ilk başlangıcında bunun KOM müdürüyle başlayan, hatta Ticaret Bakanlığı müfettişlerinden başlayan, KOM müdürüyle devam eden, o zamanki soruşturma savcısı Hakan isimli savcıyla devam eden ve Ağır Ceza Reisi Ramazan'la devam eden bu süreçte bunların şu anda adını saydığım hepsi şu an itibariyle ya cezaevinde ya kaçak vaziyette, hepsi FETÖ'den yakalanmış veya hakkında soruşturma açılmış kimlikler. Dolayısıyla böyle bir dosya. Dosyanın başlangıç süreci bu. Daha sonra FETÖ süreçleri bitti. Onlar gittikten sonra normal adliyede Ağır Ceza Mahkemesi'nin önüne geldi. Daha doğrusu hakimler artık <coughs> ve mahkeme savcıları normal hakim ve savcı FETÖ'nün dışındaki isimler oldu ve burada 2002 yılından bu yana sürdürdüğüm belediye başkanlığı görevimi kötüye kullandığım iftiralarıyla özel işimde belediye başkanı görevinin arasında alçakça bir kumpas kurmaya çalıştılar. Halbuki benim ticaret yapmama yasağım sadece belediye ile ilgilidir. Ben belediye başkanı olarak sadece belediye ile ticaret yapamam. Belediyeye bir ticari ilişki içerisinde olamam. Onun dışında benim ticaret yapma yasağım yoktur. Bu noktada hatta işte Ticaret Bakanı'nın bir ticaret yapma süreçleri gündeme gelmişti. Ticaret Bakanı da ticaret yapamaz değil ama Ticaret Bakanlığı'na mal sattı diye eleştirilmişti. Ben de eğer belediye otobüslerine veya belediye şeylerine ilgili kurumlar, diğer kurumlarına mal satsaydım elbette ki uygun olmazdı, suç olurdu. Ama ben burada ve bugün yok olan ama dün itibariyle şahsıma yaftalanmak istemiş tüm ağır suçlardan, yani KOM müdürü, savcısı, hakimi olmak üzere hepsi efendim bizi FETÖ kumpası içerisinde suçlayan insanlar bugün yok. Ama ben de dün itibariyle şahsımı yaftalanmak istenmiş tüm ağır suçlardan, iftiralardan beraat etmiş olarak bugün başı dik, alnı ak olarak yine kamuoyunun karşısındayım. Ama o insanlar şu anda kimi kaçak, kimi hapiste, kimi Ceza yemiş ve ortalıkta yoklar. Dolayısıyla bu süreçte yaşamım boyunca korumaya ant içtiğim doğruluk ve dürüstlükten, hukukun üstünlüğüne, adaletin mutlaka yerine bulacağına inancımdan hiç sapmadım. Bu inancı hep taşıdım ve bu değerlere inancımı daima dik tutan, diri tutan, benim de bir hukuk mücadelesinde dimdik yanımda duran aileme, hukukçu dostlarıma, siyasi yoldaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma, hukukun vereceği kararı bekleyip algı yönetimine soyunmayan vicdanlı ve sorumlu gazetecilere ve benden şüphe etmeyen Çanakkale halkına çok teşekkür ediyorum. Bu benim açımdan çok önemliydi ve bu noktada çok mutluyum. Çanakkale halkının bana olan güveni noktasında gerçekten çok mutluyum. Dolayısıyla dünkü kararda, mahkeme kararı da bunu pekiştirdi ve bunu taçlandırdı. Onun için şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz 18. yüzyılda Alman hükümdarı Frederick'in sarayın bahçesine katmak istediği bir fırıncıya ait değirmen vardır. Bir meşhur bir hikayedir. İstimlak etmek istemiştir. Değirmenci vermemiş yerini. Buna sinirlenen kral zorla alırım mesajını alamazsın, Berlin'de hakimler var diye cevaplamıştır değirmenci. Bu sözü bana dün Çanakkale'de yaşatan, Çanakkale'de hakimler var dedirten süreçte akıl ve vicdanla hareket eden tüm yargı mensuplarına da takdir ve teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Onun için burada dediğim gibi öncelikle ülkenin bu durumdan çıkması için önce adaletin yerine gelmesi, adalet duygusunun yerleşmesi gerekir. O yerleştikten sonra her şey düzelir diye düşünüyorum. Ve Çanakkale'de dediğim gibi böyle şeyler olması. Bu benim biliyorsunuz 10 gün içinde ikinci beraatım, beraat kararım. Başka bir beraat da var. Tabii muhalefet belediyesiyiz. Elbette ki yeni yeni soruşturmalar, yeni yeni iddialar olacaktır. Ama şunu benim bildiğim kadar Çanakkale halkı da biliyor. Bilmeyenler de bilmek istemedikleri için bilmiyorlar. Aslında onlar da biliyor. Ben yıllardan beri 20 yıla yakın belediye başkanlığı yapıyorum. Burada Asla herhangi bir yolsuzluğa bulaşmadan, haksızlığa bulaşmadan, hırsızlığa bulaşmadan, kimsenin hakkını gasp etmeden bu şekliyle ve makamımı çıkarım için kullanmadığımı herkes biliyor. Bu şekilde yaşamımı sürdürüyorum ve bu da beni Çanakkale'de işte sürekli belediye başkanı seçimini kazanmamı sağlıyor. Şu an itibariyle benim için mühim olan Çanakkale halkının vicdanının yargılamasıdır. Çanakkale halkının vicdanının beni adilane yargıladığını inanıyorum. Ve bundan rahatsız olanlara da rahatsız olmayın. Siz de bana benzeyin. Adil olun, eşit olun, dürüst olun. Yolsuzluk yapmayın, haksızlık yapmayın. Siz de bana benzeyin. Ben size benzeyemeyeceğime göre siz bana benzeyin diye de ifade etmek istiyorum.